<sighs> Çok panik yapılabilecek, çok e, korkunç bir senaryo ama gerçekten çok, yani metotları bilirseniz, tekniği bilirseniz yardım edebileceğiniz bir durum. Önce e, tabii boğulma senaryosuna bir ilk yardım yapabilmek için boğulma gerçekleştiğini tanımlayabilmemiz lazım. Biz çok aslında spesifik bir belirtisi vardır. Kedi köpek için konuşuyorum. Kedi köpek patilerini şöyle yapar ve böyle çok ciddi hareket, yani çok hareketlenir ve şöyle bir hareket yaparlar. Ee, öksürükle çok karıştıran oluyor. Yani öksürük bazen çok dramatik öksüren hayvanlar var. Kendi köpeğimden biliyorum. Çok dramatik öksürebiliyor. Yani aslında bunu nasıl ayırabiliriz? Nefes almakta öksürürken nefes almakta zorluk çekiyorlar. Fakat boğulma durumunda ne nefes içeri giriyor ne dışarı çıkıyor. Yani ne alıp ne verebiliyorlar. Bir çok fazla ses de çıkaramıyorlar aslında. Yani arkanızda olsa belki duymayabilirsiniz. Öyle çok fazla sesli oluşan bir durum değil. Eğer köpeğiniz, özellikle bu köpekler, çünkü köpekler boğulmaya çok müsait hayvanlar, çok hızlı yemek yiyorsa ve endişeleniyorsanız, yani çok hızlı yemek yiyen köpeklerde e, bo- boğulma tehlikesi biraz yüksek olabiliyor. Şurada <laughs> gördüğünüz gibi aparatlar var. Kendiniz de yapabilirsiniz. Köpeğin yavaş yemesini sağlıyor. Bunlar birazcık daha güvenli olacaktır. Ee, C P R'deki e, A B C'nin A'sındaki gibi yine kontrol edeceksiniz. Eğer mümkünse parmağınızı şu şekilde ke- kepçe yapıp e, alabilirsiniz. Tasması varsa kesinlikle çıkarın. Bu yani oradaki refleksleri rahat etmesi çok önemli. Ee, cismi görebiliyorsanız dışarı çıkacak, çıkaracaksınız. Bazen o ön dili çekmek, yani o dili çekip dışarı almak bile o yer çekimini de tabii böyle şöyleyken çekmenizi çok önermem ama birazcık şöyle yan yatırabilirsiniz eğer mümkünse. Yan yattıktan sonra dilini öne çekip e, çekip e, çekip o dili öne çekince bazen e, oradan çıkabiliyor e, direkt o oradaki kasların gevşemesiyle. Eğer hiçbir şekilde bunları yaparak çıkaramadıysanız Heimlich manevrası diye muhteşem, hem insanlarda hem hayvanlarda işe yarayan bir şey var, bir teknik var.
Bunu uygulamak için burada da zaten adım adım söylemiş. Ee, ağzını kontrol edip ulaşamadıysanız yer çekiminden faydalanmak isteyeceksiniz. Ben çok büyük köpeklerde şunu deneyebilirsiniz. Fakat eğer hani kedi ise ve kucağınıza alabiliyorsanız, yani hafif bir hayvansa, e, yani şöyle tutmaktan ziyade ben şuradan tutup arka patilerini kaldırmanızı, yani şu karından da şöyle destek alarak tutmanızı e, öneririm. Baskı uygulayacağınız yer, eğer hani işe yaramazsa, yer çekimi e, size yardımcı olmazsa uygulayacağınız metot tam kaburgaların bittiği yerde, yani bizim aslında şuramıza denk geliyor. Kaburgaların bittiği diyafram, e, diyafram yapısının başladığı yerden biz e, refleksi uyarmak için kendimize çekip öne doğru ittiriyoruz. Bu bunu yani hem C P R'ı hem de Heimlich hareketini sağlıklı bir hayvana ne, yap, kesinlikle yapmayın. <laughs> Çünkü gerçekten zararlı olabilir. Ama böyle bir durumda gerçekten hayat kurtarıcı olabiliyor. Yani karnına, e, diyaframının hemen altına yukarı ve öne doğru yaptığınız ani hamleyle kafası da önde olacak şekilde e, en azından o refleksi tetikleyip çıkmasını sağlayabilirsiniz. Tabii o direkt çıkmıyor. Yani genellikle direkt çıkmıyor. Tekrar e, bu e, hareketi uyguladıktan sonra ağzının içini açıp tekrar kontrol etmeniz lazım. Görünebilir bir mesafeye gelmiş mi diye bakmanız lazım. Eğer bu da işe yaramadıysa <laughs> bu da işe yaramadıysa iki tane bu aşı yapılan yeri biliyorsunuzdur. E, kürek kemikleri arasına birkaç tane sert e, vuruş yapabileceğinizi ve tekrar Heimlich hareketini deneyebileceğinizi söylüyorlar, onu öneriyorlar. Bu hareketle hani hayatı kurtulan hayvanlar var. Tabii ki bu e, böyle bir şey olduktan sonra yani bu veteriner kliniğine normalde bir hastaneye yetiştirene kadar gerçekten çok geç olabilir. Ama bunu evde sakin kalıp kendiniz uyguladığınızda gerçekten çok ciddi senaryo değişebilir. Tabii sonrasında yine bir veteriner kliniğine gitmeniz gerekiyor. Yani böyle bir durumdan sonra en azından bir e, solunum yollarını kontrol ettirmeniz gerekecektir.